Herkese merhaba. Son birkaç senedir hepimizin merak ettiği, herkesin birbiriyle tartıştığı bir konu var. Yapay zeka kimleri işsiz bırakacak? Özellikle dün akşamki G P T dört o demo videosunu izlediyseniz veya duyurulanlardan haberdarsanız gece kabus olarak ChatGPT görmüş olmanız olası. Bu model G P T dörtten hem daha iyi, hem daha hızlı, hem de daha az maliyetli. Başka bir deyişle her açıdan daha iyi bir konuma gelmiş. G P T dört o'ya ekranınızı paylaşabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınıza indirebildiğiniz bir uygulama haline geldi artık. Böylece ekranınızda olan bitenler üzerinden ona sorular sorabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki kamerayı da kullanabiliyor. Öne çıkan bir özelliği ise sesinin doğallığı. Şu sesleri bir dinleyin arkadaşlar.
I'm doing great. Thanks for asking. How about you?
Konuşurken vurguları, söylediklerini gerçekten hissederek söylüyormuş gibi olması falan gerçekten çok şaşırtıcı. Artık robotik sesler yok. En güzeli ise bu modeli herkesin kullanabilmesi amaçlanıyor. Yani yakın zamanda ücretsiz olarak da kullanılabilecek. Evet, herkesin beklediği o listeyi açıklıyorum. Yapılan yeni duyuruyla beraber yapay zekanın işsiz bırakacakları tam liste. Bir numara, öğretmenler. Yayınlanan demo videoda yeni modelin bir geometri sorusunun nasıl çözüleceği konusunda bir öğrenciye adım adım yol gösterdiği görülüyor. Özellikle doğrudan cevabı vermeyip öğrenciye yol göstermesi, onu yönlendirmesi, şunlar acaba nasıl olabilir? Şunu bana gösterir misin? Bunu bana gösterir misin? Şu neden böyle sence diye etkileşimli bir şekilde anlatması özellikle dikkat çekici. Öğrenci hata yaptığında da neden hata yaptığını yine güzelce açıklıyor. iki numara, tercümanlar. Yeryüzündeki bütün diller kullanılarak eğitildiği için bu Large Language Model'lar diller arası çeviri yeteneğine de sahip oluyor. Bu yeni bir şey değil ama G P T dört o ile birlikte artık model çok hızlandığı için konuşulanları anlık olarak çevirip iki kişi arasında tercümanlık bile yapabiliyor. Örnek videoda bir İngilizce konuşurken diğer tarafa Fransızca çevriliyor, öbür taraf Fransızca konuşurken diğer tarafa da İngilizce olarak çevriliyor. Böylece tercümanlık yapmış oluyor.
We solve linear equations?
Potrebbero chiederci come risolviamo le equazioni lineari.
Sicuramente sì.
<laughs> Certainly yes.
üç numara, şarkıcılar. Bir diğer yayınlanan videoda ise iki telefonla açık olan G P T dört o'ların birbiriyle düet yaptıklarını görüyoruz. Şarkıcıların işi bile tehlikede.
In a room where modern lights peak.
A surprise guest with a playful streak.
dört numara, yazılımcılar. Evet, geldik bizim mesleğe.
OpenAI bu fırsatı da kaçırmamış ve duyurusu sırasında kodlama asistanı olarak modelin nasıl kullanılabileceğini gösterdi. Kodda hangi fonksiyonun ne iş yaptığını anlatabildiğini görüyoruz. Ya bunlar da yeni bir şey değil aslında. Zaten Copilot'ımız vardı, başka modellerimiz vardı, Devin vardı. Bunların hepsini bunlar yapıyordu. Ama iş kod yazmaya gelince de bu yeni modelin eskisinden daha iyi yazdığını tahmin etmek çok zor değil. Çünkü zaten her alanda bir gelişme görünüyor. Demek ki artık kodu da daha hızlı, daha iyi yazacak. Peki hangi mesleğe yönelmeliyiz? Hepimizin aklında bu soru var. Geçtiğimiz hafta sonu final yapan Eurovision şarkı yarışması sonrası sosyal medyada gündeme gelen bir video tam da bu soruya cevap niteliğinde. Videoda bir kameramanın koreografiye uygun şekilde nasıl çekim yaptığını görüyoruz. Kamerayı öyle hareket ettiriyor, böyle hareket ettiriyor, bir yandan dönüyor, şarkıcı etrafında orayı çekiyor, burayı çekiyor, belli açılarda yakalıyor. Sosyal medyadaki paylaşımlarda yapay zekanın işsiz bırakmayacağı bir iş kolu olarak kameramanlık ortaya atılmış bu video ile beraber. Bütün bunları neden anlattım? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyim ki bu videoyu o kadar da ciddiye almayın. Bilgi olarak verdiklerim doğru ancak işsiz bırakılacaklar tam liste tarafı işin gırgırı aslında. İşin aslı şu: yapay zeka kullanımının artmasıyla beraber çeşitli iş alanlarında iş yükü azalacak. Bu doğru. Bunu attık cebe. Bu yük azaldığı için de az tecrübeli veya tecrübesizler işsiz kalacaktır. Bu da doğru. Kaçınılmaz. Öyle ya da böyle gerçekleşecek. Mühendisler olarak böyle durumlarla karşılaşmamak için uzmanlaşmaya, domain bilgimizi arttırmaya ve mühendisliğe önem vermemiz lazım. Zaten bu kanalda anlattıklarım hep bu doğrultuda. O yüzden her fırsatta ürün odaklı mühendislikten bahsediyorum. O yüzden üzerine çalıştığımız ürün hakkında, o ürünün ait olduğu sektör hakkında, o ürünün müşterileri hakkında daha fazla bilgi ve tecrübe edinmek için çalışmamız gerekiyor. Kendimizi bunlardan soyutlarsak, domainden soyutlarsak, işimizin inceliklerinden soyutlarsak sadece bir yazılımcı oluyoruz. Yani yapay zekayla kolayca değiştirilebilir oluyoruz. Bu tuzaklara düşmemek, işin derinliklerini öğrenmek her zamankinden daha değerli. Yapay zeka olmasa bile yazılımcılar arasında sıyrılmak için zaten ekstra bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bunları zaten yapmanız gerekiyor. Ama şimdi denkleme yapay zeka da katıldı. Yani bu bahsettiklerim daha da önemli. Her zamankinden daha önemli. Hiç bu kadar önemli olmadı. Bu yüzden siz de önemsemelisiniz bunları. Yapay zeka tarafından kolayca değiştirilebilir olmak istemiyorsanız, ki tahmin ediyorum ki istemiyorsunuzdur, kanala abone olmayı ve ürün odaklı mühendislik videolarını takip etmeyi, didik didik etmeyi, kaçırmamayı unutmayın. Görüşmek üzere.